Merhaba arkadaşlar. Hep mi roman okuyacağız, hep mi diğer şeyini okuyacağız? Hani kişisel gelişim. Biraz da hipnoz diyelim. Hipnoz hocası. Şimdi Fred kitabı görüyorsunuz zaten. Eric okuyorsun değil mi arkadaşlar? ERICH FROMM diyor. İşte önemli değil. Freud düşüncesinin büyüklüğü ve sınırları diye bir kitap. Düşünce kitabı. Freud düşüncesinin büyüklüğü ve sınırları Kaan Terman tarafından açılmış oradaki. Ama bu kim yapmış? Modern Klasik Say Yayınları. Aydın Arıtan çevirmiş. Bu kitapla ilgili öncelikle bilinç altındaki yatan şeylerle ilgili, düşüncelerle ilgili bir kitap. Öncelikle aldığım notlardan size birkaç şey anlatayım. Öncelikle notlarıma bakıyorum. Notlarımda ne var ne yok. Ha. Şimdi bu biraz biliyorsunuz eski Freud düşüncesinin büyüklüğü ve sınırları kitabımız elimizdeki. Spinoza, Marx, Hegel, Sokrat gibi düşünürler gerçeği kurtuluşun tek yolu olarak görüp akıllarına uyarak yaşamışlardır. Yani onların düsturu, hedefi oydu. Freud ise gerçeğin bilinçli düşüncede olmadığını, bilinçlerimizde düşünülmek istenmediği için bilinçaltına bastırıldığını öne sürmüştür. İnsan bastırma olan yok ederse iyi olur der. Sonrasında neyim var? Erich Fromm'un Freud'in psikolojik ekolünü çok kısa ve öz anlattı. Eksik ve doğru yanlarını değerlendirdi. Yanlış anlaşıldığı noktaları ortaya attı veyahut yeni anlamlar türettiği kavramlar belirtti. Çok müthiş bir eser demişim. Fromm Freud'den düşünsel bir deha olarak bahsediyor. Onun insanların bilinçli olarak düşündüklerinin aslında asıl düşüncelerinin düşündükleri sadece bir tül perdesi olabileceğini vurguluyor. Bu buluşuyla modern çağa damga vurmuş ve kartlarının yeniden dağıtılmasına neden olmuş bir isim Freud. Fromm ayrıca rasyonel olan kararların yerine insanların aslında bilgisayarlardan silinen dosyaların geri dönüşüm kutusuna giderek aslında silmediğini düşünün bilinçaltı olduğunu ve irrasyonel bilmem ne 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 diyor. Siz çok fazla okumuyorum. Kitabın arka sayfasını da okuyacağım sizlere arkadaşlar. Kendini yanılgılara yönelten koşulları değiştirebilmesi için insanın önce bu koşulları doğuran yanlışları yok etmesi gerekir. Freud de böyle bir tanımlama yapılabilirdi. Marx'ınkine benzer bir cümle. Psikanaliz teorisini kullanarak tedavi uygulayan bir bilim dalı için çok uygun bir slogan olurdu. Gerçek kavramını epeyce genişleten Freud'in en özgün yanı gerçeğin bilinçli zihinle düşünülen ya da inanılan şey değil de Asıl düşünmek istenilmediği için bastırılan olgular olduğunu ortaya koymasıdır. Onun buluşlarının büyüklüğü, gerçek sanılanların ötesindeki gizli ve üzeri örtülü olarak duran asıl gerçeğe nasıl varılacağını yöntemini göstermesinden kaynaklanır. Bir insanı iyi etmenin yolu, onun ruhsal yapısını anlayıp bastırma olayını yok etmekten geçer. Bunu deneysel çalışmalarıyla kanıtlayan Freud, gerçeğin iyileştirip kurtaracak tek yol olduğu ilkesini çalışmalarında yani pratikte uygulamıştır. Her ne kadar uygulamada bazı bozulmalara uğramış ve yeni yanılgılara yol açmışsa da bu ilke onun insanlık tarihine yaptığı en önemli katkıdır. Freud diyor ki hiçbir şey silinmez kardeşim diyor. Bilinçaltını diyor temizlemen lazım diyor. Bir şey diyor yaptığında diyor geri dönüşüm kutusuna gidiyor. Bilgisayarda bir şey dosya sildiğinizde nereye gidiyor? Geri dönüşüm kutusuna gidiyor. Diyor ki sen ama geri dönüşüm kutusuna gittiğinde sen bilmiyorsun diyor. Geri dönüşüm kutusunu diyor sen silemeyebilirsin diyor. Bunun silme teknikleri diyor sistemcilere ait diyor. Ha, o zaman diyor sen bir sistemci gibi düşüneceksin ve bilinç altındaki o seni yönlendiren şeylere gidip onu yakalayacaksın ve onu bir sistem mühendisi gibi oradan silmen gerekiyor. Sistem mühendisliğinde bilgisayar sistemlerini yönetiyorsun. Biz hani iş hayatında bilgisayar mühendisi olarak büyük sistemleri yönetiyoruz. İşte binlerce kişiden çalıştığı büyük ağları, networkleri, bilgisayar birimlerini yönetiyoruz. İşte yüksek ciroları yönetiyoruz. Freud de diyor siz diyor silersiniz diyor doküman diyor bir bilinçaltındaki bir hareketi bir davranışı diyor ama diyor geri dönüşüm kutusuna gider diyor. O geri dönüşüm kutusunun olduğunu da bilmiyorsunuz diyor. Öyle bir kutu farz edin ve orada diyor o çöplük var ya diyor. O bilinçaltındaki geri dönüşüm çöplüğü. Çöp kutusu değil. Bunu kaba tabirle çöplük. Gidip diyor, o çöplüğü temizliğe ulaştırmanız lazım diyor. Artık dezenfektanla mı yaparsınız? Neyle yaparsanız artık bir şeyleri silmeniz gerekiyor. Yani asıl Theodor'da SPB tarafı yani bir şeyin antisi o bir şey olduğunda o olayla ilgili geçmişte yaptığınız durumları ortaya çıkarmanızı sağlıyor. Bunu pratikte de döküyor ve sizi o yolda çözüme kavuşturuyor. Yani sizi hipnoz de zorlayan durumların temelini indiriyor ve sizi bilinç altında engelleyen prangalardan sizi kurtarmış oluyor. Bu şekilde sizi hem sağlıkta hem sıhhatte hem bilinçte hem düşüncede özgür iradede ve baş başa bırakıyor ve ufkunuzu açan bir kitap. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı